Ha, anlaşılan kendince nedenlerin var çocuk.
Evet, kesinlikle.
Bu şapka o kadar değerli mi?
Ha?
Eğer o kadar değerliyse sen de onu iyi koru.
Hayır! Aa! Aa! Shanks kolun. Shanks kolun. Aa!
Bu şapkayı sana bırakıyorum. Değerli şapkam. Ona iyi bak.
Ama...
Bir gün gelip geri verirsin. Korsan olduğunda. Söz ver bana, Luffy. Neden eski püskü bir şapka hazinen oluyormuş anlamadım. <laughs> Gerçek hazine gümüş gibi, altın gibi parlar ve sahibinin şerefini yansıtır. Bu pis şapka hazine mi oluyor yani? Güldürme beni, güldürme.
<laughs> Onu bana Shanks vermişti. Bunu nasıl yaptın?
Ne? Demek Shanks'in şapkası. Ha, şimdi hatırladım. Yanımdayken hep bunu takardı o. Evet, hatırladım.
Ha? Siz Shanks'le aynı gemide miydiniz yani?
Evet.